Samsunspor'dan Konferans Ligi'nde görkemli galibiyet, Dinamo Kiev'i farklı geçti. Samsunspor, Konferans Ligi lig etabının ikinci haftasında Dinamo Kiev'i farklı mağlup etti. UEFA Konferans Ligi lig etabı ikinci hafta maçında Samsunspor ile Ukrayna temsilcisi Dinamo Kiev karşı karşıya geldi. Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanan müsabaka, Kırmızı Beyazlıların üç ila sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı. Samsunspor'a galibiyeti getiren golleri ikinci dakikada Musaba, otuz dört dakikada Marius Mouandilmadji ve altmış ikinci dakikada Carlo Holse kaydetti. Bu skorun ardından Konferans Ligi'nde ikide iki yapan Samsunspor, puanını altıya yükseltti ve beş sırada yer aldı. Üst üste ikinci kez yenilen Dinamo Kiev ise puansız olarak otuz dört basamakta yer buldu. Samsunspor, Konferans Ligi lig etabının üç haftasında altı Kasım Perşembe günü Hamrun'u konuk edecek. Dinamo Kiev ise aynı tarihte Zrinjski'yi ağırlayacak. Samsunsporlu Mouandilmadji'nin farkı ikiye çıkaran gol vuruşu, öne çıkan dakikalar. Samsunspor üç ila sıfır D I N A M O K I E V, bir maç başladı, iki gol. Samsunspor bir ila sıfır önde. Sağ kanattan gelişen atakta Marius'un içeriye çevirdiği topu tamamlayan Musaba, takımını öne geçirdi. yirmi dokuz Dinamo Kiev etkili geldi. Sol kanattan gelişen atakta Oundana'nın yaptığı ortaya arka direkte vuran Karavayev'in vuruşu yan ağlarda kaldı. otuz dört gol. Samsunspor farkı ikiye çıkardı. Rakip yarı alana yerleşen kırmızı beyazlılarda Celil'in şutu savunmadan sekti ve ceza sahası içindeki Mouandilmadji'nin önüne düştü. Deneyimli futbolcu, tek vuruşla skoru iki ila sıfıra getirdi, ilk yarı sona erdi. kırk altı ikinci devre başladı, elli dokuz Samsunspor gole çok yaklaştı. Sol kanattan hızla gelen Musaba'nın ortasını tamamlamak isteyen Mouandilmadji'nin tek vuruşu az farkla out'a gitti. altmış iki gol, Samsunspor üç ila sıfır önde. Ceza sahası dışında topla buluşan Carlo Holse'nin vuruşu savunmaya da çarparak ağlarla buluştu ve fark üçe çıktı. İlk on birler, Samsunspor, Okan, Zeki, Satka, Van Drongelen, Tomasson, Meykaumbu, Koulibaly, Holse, Celil, Musaba, Mouandilmadji.
Dinamo Kiev, Neşçırıt, Karavayev, Popov, Töer, Vivcharenko, Rubchinski, M Y K Hailenko, Bulski, Voloshin, Bulski, Oğundana, Gerov. Samsunsporlu futbolcuların gol sevinci, R E I S T A N bir değişiklik, Samsunspor'da teknik direktör Thomas Reis, son oynadıkları maça göre kadroda bir değişiklik yaptı. Alman teknik adam, Süper Lig'de başlangıç kadrosunda yer aldığı Zecorner Kayserispor maçında sakatlanan Olivier N T C Ham'ın yerine Celil Yüksel'e, Dinamo Kiev karşısında ilk on birde şans verdi. Samsunspor, Dinamo Kiev maçına Okan Kocuk, Zeki Yavru, Satka, Van Drongelen, Thomasson, Meykaumbu, Koulibaly, Holmes, Celil Yüksel, Musaba ve Muandilmadji ile başladı. Kırmızı beyazlı takımın yedek kulübesinde ise Posi Adala, Efe Berat Törüz, Mendes, Soner Aydoğdu, Emre Kılınç, Polat Yaldır, Borevkovic, Soner Gönül, Yunus Emre Çift ve Susa görev bekledi. Samsunspor'da üç eksik, Samsunspor'da sakatlıkları bulunan N T C Hem, Ebrima Sizi ve Bedirhan Çetin, Dinamo Kiev karşısında forma giyemedi. U E F A'ya bildirilen listede isimleri yer almayan Cherif Ndiaye ve Eyüp Aydın da kadroda bulunmadı. Yükleniyor.